Ne yapacağım ben? Anneme ne diyeceğim şimdi?
Kaç paraydı? Çok mu?
Çok. sekiz yüz lira. Üç aylık ev kirasının hepsi.
sekiz yüz. Ağlama artık. Ben vereyim.
Yok, olmaz öyle şey. Çok sağ olun. Ben karakola gideyim artık.
Ben de geleyim.
Yok, iyiyim. Sağ olun.
Birlikte gidelim.
Yok, zahmet etmeyin. Ben giderim.
İyi misin? İyi misin? Tamam. Kendine gel. Hadi ne olur kendine gel. Kendine gel. Bu böyle olmayacak. Hastaneye götürmem lazım seni.
Ne? Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen?
Sakin ol. Bayıldın. Hastaneye götürüyorum seni.
Yok. İyiyim. Sağ olun.
Tamam. Bana tutun düşme. Kendine gel, hastaneye gideriz.
Gerçekten iyiyim. Teşekkür ederim. Siz işinize bakın lütfen. Rüya değildi o zaman. Bütün parayı kaptırdım. Bütün ev kirası gitti. Vallahi ne yapacağım ben şimdi? Bütün kira.
Evet dayı. Eylül Hanım da yanımda zaten.
Nasıl? Özgeçmişinde yazdığı kadar var mı?
E tabii. Hem de daha fazlası.
Güzel. Ön görüşmeyi bitir. Sonra hep beraber görüşelim.
Tamam dayıcım. Görüşürüz. Bizi bekliyor. Ama biz de Cüneyt'i bekleyeceğiz. Tahmin ettiğimiz gibi çizgilerini fazla modern buldu. Ve yine tahmin ettiğimiz gibi Cüneyt modern çizgilerine bayıldı. Bu yüzden Cüneyt'i bekleyeceğiz. O babasını ikna eder. Eylül. Beni dinliyor musun sen?
Eylül.
Ne?
İyi misin sen?
İyi miyim? Anne babamın katiliyle yüz yüze geleceğim birazdan. Nasıl iyi olabilirim?
Cüneyt'in karşısına nasıl çıktın? Yine aynı şeyi yapacaksın.
Üstüme gelme, aynı şey değil.
Eylül bak, eğer beceremeyeceksen...
Yeter! Üstüme gelme. Yapacağım. Tamam. Yapacağım.
Ben gideyim bari.
Nereye?
Karakola. Her şey için çok sağ olun.
Birlikte gidelim. Bak, iyi değilsin. İnat etme de bin minibüse. Kimseyi bu halde yalnız bırakmam. Hadi minibüse geç.
Eylül. Korkutuyorsun beni. Osman'ın karşısına böyle çıkamazsın. İyi görünmüyorsun. Hem biz iki yıldır bunun için beklemiyor muyuz?
Çocukluğumdan beri. İki yıl değil. Çocukluğumdan beri bu anı bekliyorum ben.
Ben de bundan korkuyorum ya Eylül. Her şeyi mahvetmeyeceksin değil mi? Otur şöyle. Sakinleş biraz. Bak, eğer yapamayacaksan görüşmeyi erteleyelim.
Hayır. Hazırım. Osman Kozan'ı mahvetmek için dayanmak zorundayım. Güçlü olmak zorundayım. Bir an önce bitsin bu iş.
Eylül, emin misin?
Telefonun çalıyor yine.
Niye açmıyorsun?
Açamam. Annemdir. Parayı bekliyor. Ne diyeceğim ki?
Geldik sayılır karakola. Hallederiz şimdi. Ağlama artık.
Yok, ağlamıyorum ki.
Ne zaman gelecekmiş kocam?
Hı?
Ferman diyorum, ne zaman gelecekmiş?
Ha. Aradı, işler karıştı filan dedi. Sonra gelecekmiş.
Aa, başlamışsınız. Ya beni niye çağırmadınız? Kolay gelsin Zühre anne.
Kolaysa başına gelsin.
E, iyi ya. <laughs> Gelsin o zaman. Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum.
Maşallah telefon da elinden düşmüyor.
Yok, şeyden Zühre anne.
Ay anne karışma.
Bizim Ebru. Hani ameliyat oldu ya.
Aa geçmiş olsun. Ne ameliyatı oldu?
Apandist. Akşam annesi düğüne gidecekmiş. Yalnız kalmasam diyor. Zühre anne acaba yanına...
Gece gece olmaz.
Canım ameliyatlı kız bir başına mı kalsın? İyi ya işte. Buraya gelsin. Mantı yeriz sıcak sıcak ha.
Ha, doğru. Hem uzun zamandır da yüzünü görmedik değil mi? Aferin Nazire.
Ya hasta insanı da yatağından kaldırmak doğru olur mu bilemedim ama çağırırım tabii.
Tabii anne ya, kız ameliyat olmuş. Feride gitsin. Hem kaç gündür evde arkadaşını görmüş olur.
E iyi madem. Annesi gelir gelmez eve geleceksin, tamam mı? Sen beni ara, ben Kazım'ı yollarım.
Tamam Zühre anne.
Aa, Kazım olmaz. Kazım'ın o saatte işi var. Sen ara, ben Cüneyt abini yollarım.
O, o, olur, olur tabii. O zaman ben bir arayayım şeyi.
Ay anne pes yani. Babamın bir lafıyla kızı eve hapsettin.
Efendim Berat. Yok kardeşim, her şey yolunda. Tamam, geleceğim. Birazdan görüşürüz. Üzme artık kendini. Bak polise eşkal bildirdik, ihbarda bulunduk. Bu işin peşini bırakmazlar.
Acaba ben burada mı beklesem? Hani hırsızı yakalarlarsa?
Delirdin mi? Burada beklenir mi? Hem kim bilir ne zaman bulacaklar. Belki de hiç. Yani belli olmaz tabii. Hemen de yakalayabilirler. Ama burada beklenmez. Hem bir şey bulurlarsa bize haber verirler. Hadi gel seni evine bırakayım. E hadi.
Yok, çok zahmet verdim zaten.
Canım ne zahmeti.
Ben kendim giderim artık. Her şey için teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Peki. Hoşça kal.
Eylül Hanım. Burada.
Teşekkür ederim.
Nergis. Cüneyt odasında mı?
Evet, içeride.
Dayım da içeride.
Hı hı, evet, o da.
Zühre anneden zor izin aldım, geliyorum.
Haberler iyi galiba.
Öyle baba.
Dayıcım. Eylül Hanım. Eylül Hanım şirketimizin kurucusu Osman Kozan.
Buyurun oturun.
Ee, genel müdürümüz Cüneyt.
<laughs> Ankara küçük gerçekten.
Evet, gerçekten inandım buna.
Aa, siz tanışıyor muydunuz?
Evet, tesadüfen karşılaştık bugün.
Hem de iki kez. Ama resmen tanışmamıştık. Ben Eylül.
Cüneyt. Demek iş görüşmesi için geleceğiniz yer burasıydı.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Daha ne kadar teşekkür edeceksin? Annen mi yine?
Anne.
Alo Bahar. Annem iyi misin? Kaç kere aradım. Öldüm meraktan. Niye açmıyorsun telefonunu? A- Alo. Ba- Bahar orada mısın yavrum?
Buradayım anne. Anne. Özür dilerim anne. Fark edemedim. Özür dilerim anne.
Yavrum ne oluyor? Niye özür diliyorsun? Ağlıyor musun sen? Bahar annem iyi misin?
Anne. Kira parası. Para gitti anne. Kira parasını çaldılar. Koştum ama yetişemedim anne. Anne. Çok özür dilerim. Çok üzgünüm.
Ne, ne özrü yavrum? Sen iyi ol yeter ki. S- sana bir şey yaptılar mı? Canını yaktılar mı Bahar? Bir şey oldu mu?
Ben iyiyim. Ama para. Para gitti anne.
Sen iyi ol yeter ki yavrum. B- ben geliyorum. Neredesin sen?
Yok. Gelme anneciğim. Ben yoldayım. Geliyorum zaten. Az kaldı. Az sonra evde olurum ben.
Ağlama annem. Ağlama kuzum.
Ne olmuş anne? Anne? Anne ne oldu söylesene. Anne? Ya anne söylesene. Anne.
Madem şartlarımız sizin için de uygun, lafı uzatmanın lüzumu yok. Sanıyorum sizler için de olumlu. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz aramıza.
Teşekkür ederim.
Yarın sabah latteler senden o zaman.
Aa, öyle bir kahveyle kurtaramaz. Bence ilk maaşıyla yemek ısmarlasın.
Hı hı, tabii.
Ben sizi geçireyim.
Görüşmek üzere.
Artık şirketimizde resmen başladığına göre şirketimizin olmazsa olmaz biricik sekreterimiz Nergis Hanım'la tanışma vakti. Nergis Hanım, Eylül Hanım yeni tasarımcımız.
Memnun oldum.
Ben de.
İçeride sizi bayağı zorladılar herhalde. İyi görünmüyorsunuz. Betiniz benziniz atmış.
Yo, gayet iyiyim.
Ee, Eylül Hanım, ayrıntıları odamda konuşalım mı?
Tabii.
Nergis Osman'ın muhbiridir. Onun yanında dikkatli ol. Eylül.
Nefret ediyorum. Nefret ediyorum o adamdan. Gözleri tıpkı o geceki gibi.
Tamam, sakin ol.
Bakışları sırtlanlar gibi. Soğuk, acımasız. Katil o. Anne babamın katili.
Eylül sus dedim.
Bırak, bırak öldüreceğim onu.
Eylül kendine gel. Cüneyt elimizde. İşe girdin. Her şeyi mahvetme.
Katil o. Annemi, babamı, kız kardeşimin katili.
Kardeşin ölmedi. Onu bulacağız. Yalvarırım her şeyi mahvetme. Ha? Her şeye kız kardeşin için katlanmıyor musun?
Tamam, tamam iyiyim. Yıllar sonra onu öyle görünce karşımda, öyle kanlı canlı görünce dayanamadım işte.
Dayanmak zorundasın. Katlanmak zorundasın yoksa...
Yoksası falan yok. Tamam. Tamam. Ben, ben buradan gitmek istiyorum.
Eylül, ya biri seni görürse bu halde?
İyiyim ben, iyiyim. İyiyim, gitmek istiyorum.
Tamam. Hemen eve git, beni bekle. Sakın bir delilik yapma, olur mu? Bekle.
İnmene gerek yok. Zahmet etme artık.
Yok. Ben de ineyim. Kapıya kadar geleyim.
İyiyim ben. Bütün gün benimle uğraştın zaten. Çok mahcubum.
Mahcup olma. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Hayır, yapmazdı. Çok teşekkür ederim her şey için.
Ne demek?
Sağ ol.
Abla!
Bahar. Annem. İyi misin anneciğim?
Anne.
Kıyamam ben sana. Ağlama annem. Buluruz bir yolunu. Senin canın sağ olsun. Bak bir şey olmadı. Geldin sağ salim. Annem. Gel. Gel yavrum, gel yavrum.
Bolca koy Nazire, özlemiştir kuzucuğum.
Doğru söylüyorsun abla. Ha?
Ne yaptın Nazire abla? Yiyemem ben o kadar.
Aa, mis gibi.
Aa, ne varmış canım onda yiyemeyecek.
Yok, ben almayacağım. Bu ara fazla kaçırdım da hamur işini.
Aman gören de fazla kilosu var sanır.
<laughs> Hakikaten. E zaten inceciksin kızım.
Ya öyle de ipin ucu da kaçıyor sonra.
<laughs>
İş nasıl gidiyor Handancığım? Babanı aratmıyorsun inşallah.
İşler iyi gidiyor Osman amcacığım. Ama fazla yoğun bu aralar. Hatta bu yıl tatil bile yapamadım.
E yazlığa falan gitsek? Mehmet Kemal ne diyorsun?
Ah, kimse de yoktur şimdi. En güzel zamanları.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Bilmem. Ya hafta sonu gideriz. Sen de gelirsin, Handan da gelir.
Harika olur gerçekten. Hem bizim için de değişiklik olur değil mi Kemal?
Hı hı, tabii.
Tatil planı bittiyse yemeğimizi yiyelim.
Anne. Ne yapıyorsun? O avucundaki ne?
Ev sahibine bunu verirsek belki bir iki gün keser sesi.
Olmaz anne.
Bahar, başka çaremiz mi var?
Bilmiyorum anne ama olmaz. Bunu veremezsin.
Bahar, yapma. Şimdi dayanır kapıya.
Başka çare buluruz anne. Babamdan kalan tek hatıra. Alyansını veremeyiz.
Kuzum başka çaremiz yok. Sokakta mı kalalım? İhsan Efendi açmaz. Açmaz atar.
Olmaz anne. Alyansını veremeyiz.
Kuzum.
Anne. Ben halledeceğim.
Nasıl?
Bilmiyorum anne. Ama sana söz veriyorum, ben halledeceğim.
Kader. Otur gecenin bu saatinde yerine. Bir de seninle uğraşmayayım kızım. Ben Nazire'den isteyeyim diyeceğim. Ama...
Anne, daha geçen ay aldığımızı veremedik.
Fatma. Fatma'dan isteyeyim. Varsa üç beş kuruş da olsa saklamaz Fatma.
İzninizle babacığım. Ben Handan'ı evine bırakayım da geç kalmasın.
Kalmasın tabii. Babana selamlarımı ilet kızım.
Olur efendim.
Bir akşam da onları bekliyoruz. E, uzun zamandır görüşemedik dünürümle.
Tabii gelirler Zühre teyzeciğim. İletirim selamlarınızı.
Kimse kalkmasın. Biz kaçtık.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
İyi geceler. Eylül. Eylül ben geldim. Eylül! Gitsin.